Yeni nesil kazıcı yükleyici konumuza devam ediyoruz. İkinci konuğumuz CAT. CAT kazıcı yükleyicileri 100. yıla özel gri makineler üzerine anlatayım da gözünüz gönlünüz açılsın. Ayrıca video sonunda gri makinelerle ilgili de bir etkinlik duyurum olacak. O yüzden sonuna kadar izleyin. Hemen anlatıyorum. 1. Alt koruma takımı. Bak bu diğer marka ve model hiçbir kazıcı yükleyicide yok. Tüm kazıcı yükleyici modellerinde standart olarak geliyor. Şanzımanı ve komponentleri sert malzemelerin çarpmasından koruyor. Zor ve eğimli arazilerde daha rahat çalışabiliyorsunuz. 2. Menteşeli soğutma paneli. Bak aslında basit gibi görünüyor ama çok önemli bir özellik. İlk olarak motorun aşırı ısınmasını engelliyor. Erişimi kolay ve rahat temizleniyor. Operatör rahatlıkla bakımını yapabiliyor ve servise ihtiyaç duymuyorsunuz. 3. Kolay kullanım modları. Eco, Standart, Standart Plus olmak üzere 3 tane kullanım modu bulunuyor. Bu modlar özellikle standart olarak gelen piston tipi pompayla beraber kullanıldığında çok ciddi yakıt tasarrufu sağlıyor. Bunun haricinde CAT C3.6 motor ve muzbom gibi farklılıkları bulunuyor. Ama ben şimdi burada hepsine girmeyeyim. Peki diyelim ki siz bu kazıcı yükleyicileri yakından görmek istiyorsunuz. İşte size fırsat. Borusan Cat 26 Eylül Cuma günü Ankara 2. El Merkezi'nde bir kazıcı yükleyici günleri etkinliği düzenleyecek. Yeni ve ikinci el makineleri inceleyebilirsiniz. 100. yıla özel o gri makineleri satın alma fırsatı yakalayabilirsiniz. Ek olarak bir de mangal var, mangal. Ben de orada olacağım. Çıkın çıkın gelin.